Biz Müslümanız. Niçin Müslümanız? Ben Allah'a ibadet ediyorum. Niçin ibadet ediyorum? Biz bu soruların cevabını biliyor muyuz? Allah muhafaza, şu anki sahip olduğum bilgiler ile Allah muhafaza Tel Aviv'de doğsaydım yine Müslüman olur muydum? Avrupa'nın göbeğinde doğsaydım bu bilgilerimle bu seviyedeki tanıdığım Allah'a iman eder miydim? Kendimizi sorgulamamız lazım. Hakeza sofiler. Ben niye tasavvufa giriyorum ya? Bu tasavvufta ne var? Ne kazanacağım? Bu işin sonunda ne var? Bunu iyi anlamamız lazım. Tabii bu ayrı bir konu. İkinci hasletleri neydi? Muhatap muhterem. Biz kimlere hitap edeceğiz? İnsana. Bakın, Müslüman, gayrimüslim, fasık, facir, bütün vasıfları bir kenara bırakın. Bizim muhatabımız insandır. İnsansa hürmete layıktır. Bakınız şimdi sorsam size, desem ki namaz kılmayanın hükmü nedir? Hemen aklımıza işte o internette dolaşan Hanefi mezhebinde şöyle gerekir, Şafii mezhebinde şöyle gerekir. Bir zata soruyorlar, diyorlar ki efendim namaz kılmayanın hükmü nedir? Diyor ki elinden tutup camiye götürmendir. Cezası budur. Yakmak, yıkmak, öldürmek bunlar basit şeyler. Mühim olan elinden tutup onu camiye götürebilmendir. Hatta Mısır'ın son dönem alimlerinden bir zat bir olay anlatıyor. Diyor ki biz bir yerde aynen bu şekilde ilmi bir sohbetteyken radikal diye nitelendirilen bir genç içeri girdi. Dedi ki siz burada oturmuşsunuz, helal haram diyorsunuz. Sokağın başında af buyurun bir meyhane var. Açıktan Allah'a orada isyan ediliyor. Kendisi anlatıyor. Dedim ki ona ne yapmamız gerekiyor? Gidip onları öldürmek gerekiyor. Dedi ki ben sana bir soru soracağım. Şimdi ben onları gidip öldürsem o günah üzerinde onlar cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek? Dedi ki cehenneme gidecek. Peki şeytan insanların cennete gitmesini mi arzuluyor, cehenneme gitmesini mi? Dedi cehenneme gitmesini arzuluyor. Peki ben senin dediğini yaparsam Allah'ın istediğini mi yerine getirmiş olurum, şeytanın istediğini mi yerine getirmiş olurum? Diyor genç sustu. Peki dedi ne yapacağız? Dedi gidip onların peşinden koşacaksın. Güzel ahlakla, kırmadan, dökmeden ellerinden tutup işte bu ilim meclislerine getireceksin. Onlara helal haramı öğreteceksin. Sen yapamıyorsan da vesile olacaksın. İşte bunu yaparsan o zaman o kardeşine karşı vazifeni yerine getirmiş olursun.